Yaklaşık altı aydır Gazze'deki kardeşlerimizi vahşice katlediyor. Kalpten yapılan duaların geri çevrilmediği bu müstesna zamanlarda ellerimizi semaya Gazze'li mazlumlar için de açıyoruz. Dualarımızın yanı sıra insani yardımlarımızla da Gazze'nin yanındayız. Şimdiye kadar toplam kırk bin tondan fazla yardım malzemesini uçaklar ve gemilerle bölgeye gönderdik. Dün de sekizinci yardım gemisini üç bin ton tutarında yüz yirmi beş bin gıda kolisiyle Gazze'ye ulaştırılmak üzere Mısır'a sevk ettik. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin acil ateşkes kararından sonra İsrail üzerindeki baskının artırılması için yoğun çaba harcıyoruz. Çocuk, kadın, bebek, yaşlı demeden soykırım uygulayan canilerin hukuk önünde hesap vermesi için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Birileri bilmese de, hatta bildikleri halde siyasi rant için gerçekleri çarpıtsa da biz Filistin halkının ve devletinin dimdik yanında duruyoruz. Değerli kardeşlerim, buradan kalbi Gazze'li mazlumlar için samimiyetle çarpan kardeşlerime seslenmek istiyorum. Türkiye düşmanlarının tamamı yalan, tamamı düzmece propagandalarına bakıp da içinize şüphe düşürmeyin. İnsanımızın Gazze hassasiyetini istismar etme peşinde koşan fırsatçıların ahlaksız ve asılsız söylemlerine prim vermeyin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm kurumlarıyla Filistin halkının yanındadır. Elimizin uzandığı, gücümüzün yettiği, imkanlarımızın el verdiği ne varsa tek bir eksik bırakmadan hepsini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Dün akşam AFAD Başkanımızla görüştüm. Ardından Kızılay Başkanımızla görüştüm ve yoğun bir şekilde yoğun bir şekilde bu yardımları ulaştırmanın gayreti içerisinde olduklarını kendilerinden öğrendim. Türkiye'nin gayretlerinin en yakın şahidi tüm gruplarıyla, tüm fertleriyle Filistin halkıdır. Tayyip Erdoğan'ın her türlü bedeli göze alarak verdiği mücadelenin şahidi Gazze'li kardeşlerimizin bizatihi kendileridir.
Şahsımızın yanı sıra Dışişleri Bakanımız, MİT Başkanımız, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, vakıflarımız, derneklerimiz, hayırseverlerimiz Filistin ve Gazze için çalışıyor, didiniyor, mücadele ediyor. Türkiye, Suriye imtihanını, Somali imtihanını, Karabağ imtihanını nasıl alnının akıyla verdiyse Gazze imtihanını da vermenin gayretindedir. Allah'ın izniyle bunda da başarılı olacağız. Filistinliler özgürlüklerine, işgal altındaki topraklarına ve başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız devletine kavuşuncaya kadar durmayacağız. Vatanlarını koruyan Gazze'li yiğitlere terörist iftirası atan İsrail aşıklarının değirmenlerine su taşıyanların bize edecek tek kelamları olamaz. Bize tehditle, baskıyla geri adım attıracaklarını zanneden lobilere rağmen Filistin davasını kararlılıkla savunmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, geçtiğimiz sene on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden bir gün önce sizlerle kucaklaşmış, ahdimizi ve kavlimizi yenilemiştik. on üç Mayıs'taki mitingimizde Sancaktepe'nin desteğini beklediğimizi ifade etmiştik. Allah razı olsun. Sancaktepe'li kardeşlerimiz bize verdikleri sözlerinde sadık kaldılar. Şimdi otuz bir Mart'ta bu sözü yenileyeceğimize eyvallah diyor muyuz? Pazar günü yeniden Sancaktepe diyor muyuz? Maşallah. Milletvekilliğinde yüzde kırk sekizi bulan, Cumhurbaşkanlığında yüzde elliyi aşan oy oranlarıyla Sancaktepe Cumhur İttifakı dedi. Geleceğinize, iradenize, demokrasimize sahip çıktığınız için sizleri tebrik ediyorum. Sordum. Dedim bugün Sancaktepe'de katılım ne durumda?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.